Merhaba, ben Köksal Özer, CEDENT Diş Kliniği'nin kurucusu ve medikal direktörüyüm. CEDENT Diş Kliniği İstanbul'da Cerrahpaşa semtinde yirmi beş yıldır halkımıza ve yurt dışı misafirlerimize başarıyla hizmet vermektedir. bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul Üniversitesi Çapa Diş Hekimliği Fakültesinden mezun olduğumda Türk diş hekimleri genel olarak serbest muayenehanecilik ağırlıklı çalışıyorlardı. CEDENT Diş Kliniği'ni kurduğumuzda inanın İstanbul'da diş kliniği sayısı bir elin parmaklarını geçmiyordu. Bugün ise gururla söyleyebiliriz ki ülkemizde Cedent'le birlikte dünyanın en modern diş klinikleri faaliyet yapmaktadır. Türk diş hekimliği her geçen gün kendini geliştirirken CEDENT Diş Kliniği de bu sektörün öncüsü olmaya devam etmektedir. Biliyorsunuz, alet işler el övünür diye meşhur bir atasözümüz var. Bu atasözümüz sanki diş hekimliği mesleği için söylenmiş gibidir. Çünkü daha acısız tedaviler, daha uzun ömürlü ve daha rahat protezler üretebilmek için mutlaka daha yeni teknolojilere ve ekipmanlara ihtiyaç duyarız. CEDENT Diş Kliniği üç boyutlu tomografiden ağız içi tarayıcılara kadar diş hekimliğindeki en son teknolojileri daima yakından takip eder ve kullanır. Elbette en yeni teknolojiler kendisini devamlı geliştiren tecrübeli hekimlerin elinde mükemmele yakın sonuçlar verecektir. Kliniğimizde benimle birlikte çalışan uzman hekimlerimiz alanlarında uzun yıllar tecrübe edinmiş başarılı arkadaşlarımızdır. Dolayısıyla CEDENT Diş Kliniği size hizmet vermeye can atan, işini çok seven, en mükemmeli arayan doktorlar ve güler yüzlü personelle sizlerin hizmetindedir. Bu yüzden CEDENT yirmi beş yıldır sizlerin tercihi olmayı başarıyor. Emin olun size karşı en iyi tedaviyi sunma noktasındaki kararlılığımız hiç değişmeyecek. Hepinize teşekkür ederiz. Var olun. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.